Selam arkadaşlar, ben İzzet Gemer. Önceki videoda yapamadığımız şeyi bu videoda yapacağız. Ve burada gizli yer buldum. İsterseniz ben oyuna başlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar burada elma var. Bu olgun değil galiba. Çünkü alamadım. Ve en arkada ben kalmışım ya. Hayır. Henüz olgun değil diye. Evet, tahmin etmiştim. Sığınak ihtiyacımız var ama sığınak kötü bir <laughs> sığınak. Arkada duruyor adam. Aha! Bir dakika. Olmuyormuş ya. Hayır, çok geç kaldım. Dolu kafam düşerse eksi on enerji yiyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır, ne olur kafama düş. Oo. Şimşek çaktı. Hadi. Varabilirim. Şükürler olsun ki eksi on enerji almadan vardım. Bunlardan da çok önemli şeyler çıkıyor sanki ya. Ya bunu atlayamıyoruz mu ya? Mutfak yazmışlar. Yüzde yüz diyor ya. Aa! Buradan zırhı alacağım bu sefer. Tabii şey e, herkesi öldürebilirsem. <laughs> Ve gücü açar, gücü açarlarsa. Sanki pek şimdi hangisinde kalmıştık? Boş. Bu sefer sadece üç ayak dört güç yapacağım bu sefer de. Mutfağı açtılar.
Bir şey fark ettim de burada combo yazıyor. Burada da dumbbell'lar var. Merdiven var orada da. Pete amcayı da kurtardılar. <laughs> Önceki videodaki gibi Pete amca ruhunu El Fatiha edeceğiz galiba. Pete amca çok güzel iniyor var ya. Böyle atlıyor, merdiven vuruyor ve gol alıyor. Bu arada arkadaşlar siz sadece ayak yaparken göreceksiniz beni. Ayak kasımı geliştirirken. Bir de şey yani şey başlarsa onu görürsünüz sadece. Orada savaşırken, dalga başlarken. Aa! Hayır düşme. Hadi. Combo bir mi? Ne? Arkadaş uğraşamam. Arkadaşlar ikisini de üçte üç yaptım ve dalga geliyor. Bir amcadan görevimizi alalım. Ne ara görevi tamamladım be. Yeni yer. Ben bu sefer. Oha! Liz geldi. Fena değil. Güzel bir yemek son var. Yine bu. Aa, para var orada. Ah, güzel. Destansı geldi. Ne geliyor? Aa!
Yüzde yüz dışarı çıkıp gezinmeyeceğim. Evet. Aa. Orada şeyler var ama es geç. Elmanın yanına gidiyorum ben. Gitmiyor. E o zaman ben buradan nereden gideceğim ki? Hayır, hayır, gelme Rüzgar, hayır. Oha. Aa. Ama neden ışık tutuluyor? Bunun bir nedeni olmalı. Hayır, uçuyorum. Ha? Nasıl? Kaydı kesiyorum. Burada pizza ve kolalar var. Bunları alacağım. Buraya kadar geldim yani. Çok kesmedim. Oo, tam yetiyor. Ama hepsi kola. Kafama doğru düşmesin ne olur. Aa, sekret sonu yapıyorlar. Aa, iki eşya getirdim. Mükemmel bir yemek stoğum var. Pete amcadan görev alıp yukarıdaki adamları döveceğim. Ben buradaki adamları döverken kaydı kesmiş olacağım tabii ki de. Tam Pete amcanın görevini tamamladım. yirmi yedi kişi kalmıştı. Aha, en güçlü silah geldi. Neyse artık para kasacağım, ne yapalım. Yemeğim... Aa, köpeği getirmişler. Ne istiyorlar köpekten? Herkes işte ya, tamam ya, herkes rezil işte.
Ama son dalga galiba. G S Emir dokuz orada duruyor. Heh, en güçlü silah var. Şanslıyım. Ölün! Herkes döveceğim. Ha, oradasın, gördüm seni. Kaçamazsın benden. Tamamdır. Chips. Yardıma geldim. <laughs> En çok hasar vermişim. Kayıt devam ediyor hala. Kaydı durdurmuşum. on sekiz kişi kaldı. Kendi başıma döverim. Aa. Son iki kişi kaldı. Ölüyoruz galiba. Önce odadaki herkes yendi. Aa, abi neden ya? Aa, geliyor. İki tanesini de döverim herhalde. Ama neden ya? Geliyorum Pete amca. Aa, kurabiye gidelim. Gücü açıp geleceğim. Geliyorum. Hemen. İki saattir gücü arıyorum. Önümdeymiş ya. Uncle Pete'i mutlu ettim. Ama burayı açamadım be. Neyse, kaydı kesiyorum, ben buraya açıp geleceğim.
Kaydı kestikten hemen sonra dalga geldi. Ve odayı açamadım. Ve beş yüz on param var. Ben yavaştan geri çekileyim. Şey uyandırdılar mı? Dedektif uyandı mı ya? Dedektif? Bensiz olmaz. Abilerime vurmayın. Aa, dedektif de var. Aa. Evil ending mi? Yapma ya. Neyse, yapacağız artık evil ending'i. Hayır. Olmadı ya. Hayır. Kurtuldum. Uuu, pis çaktı. Duruyor yerine. Aa, bana niye vuruyorsun ya? Siz onu dövün. Can basacak yok mu bana? Oo. Şey, eee, şey yok bir şey ya. Beni burada asla göremezsin. Öldüm. Öldüm öldüm. Enerjim kalmadı. Öl. Ne? Öl lan. İnşallah Evil Ending'i seçerler bak. İnşallah. Şu stoğu tüketmem lazım. Stok çalışmıyor. Hadi.
Ben burada kaydı kesiyorum. Hangi ending olduğuna göre açarım ben. Ah, Bodrum açıldı, yeter artık diyor. Siz veletler beni çok uzun süre rahatsız ettiniz. Geri dönmem gereken deneyler var diyor. Mary ablamız bunları diyor. Evet evet siz inanılmaz derecede zekisiniz. Üstümü izinsiz izinsiz derecede garip bir şekilde ele geçirdiniz diyor. Ama şimdi buradan ne üzerinde çalıştığımı görmenin vakti geldi. Evil ending, evil ending, evil ending, evil ending. Secret ending'i yaptım ben. Yes be, evil ending. Kaydı kesiyorum. Evil ending olmadan önce açarım. Gökkuşağı pizza var elimde. Ama yiyemiyorum. Elimde gökkuşağı pizza var. Ne olur alayım. Hadi. Hadi ne olur. Pizzayı ver. Pizza. Ne olur. Please pizza. Ben bunu yapmak için çok uğraştım. Pizza. Pizza please. <sighs> Aa, ondan olacağım galiba. Neyse, ben ondan olduğumda açarım. Test edecek bizi şimdi. Test ettiği yerleri keser miyim kesmez miyim bilemiyorum. Çünkü videonun bitmesine üç dakika veya yirmi üç dakika kaldı. yirmi üç değil, yirmi üç geçe de bitebilir. Takımı yememiz gerekmiş. Pizzadan alın, Allah'ınızı severseniz artık. Ben alamadım zaten. Sen de al. Allah geliyor. İki sene pizzayı almaya geleceğim. Bir şey diyeceğim de iki yüz altmış param var ya. Neyse ben kaydı kesiyorum. Aha. Bitti. O kadar uğraşmamızın. Ne oluyor be?
Ben bunu alamıyormuşum. Sana pizza yok o paylaşmak için dedi. Üzüldüm biraz açıkçası. Açıkçası. Uğraşmıştım bunun için. Artık yeniden doğmak için ödeme yapma yapamazsın. İyi şanslar. Hayır abi, ben bunu dövemem. Tamamdır. Dedektifi dövün, Pete amcayı dövün ve köpeği dövün diyor. Pete amca orada. Adamım benim be. Pete amca halletti onu. Abi neden? Bu ne? Hayır, adamın saldırıya bakar mısın ya? Bizim adamlarımız bize atıyor. Abi bu ne? Aa! Ölüyorum. Ölüyorum. Adamı bol buldun herhalde. Hmm. Hmm, hı hı. Hadi. Ne yapıyor bu? Round iki mi? Abi şarjım da az. Video çekiyorum, ölme. Aa. Ay ya. Oha. Pizza üç. Dört köpek. Bu ne abi ya?
Hayır. Onca uğraşım boşa gitti. Çığırmak istiyorum ya. Dedektif bayağı zor. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.